Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra Ada ile birlikte, babası ile birlikte bir çekim yapmaya karar verdik. Ada, evimizin yeni bir üyesi var değil mi anneciğim?
Evet.
Adını ne koydun sen bu bıdığın?
Pars.
Pars koyduk.
Babam dedi.
Evet. Daha 2 gün oldu arkadaşlar bize geleli. Anca çekim yaptık. Biraz bize alışsın istedik.
Ciddi mi?
Aynen öyle.
2 gün mü oldu lan?
Adanın yeni köpeği Pars. Babası bunun cinsi neydi?
Cane Corso.
Cane Corso.
Dünyanın en tehlikeli hayvanının ikinci köpeği.
Hayır, en tehlikeli demeyelim anneciğim. Ona da güçlü. Güçlü bir hayvan. Bak şimdi suyun içi ama daha yavru arkadaşlar, 45 günlük. Ada kaç kiloydu hayvanın?
Bilmiyorum.
4 kilo. 4 kilo değil mi? Daha henüz çok küçük.
Yok, şişman.
Daha henüz çok küçük. Bahçede geziyor, oyunlar oynuyor ablasıyla birlikte.
Sana. Bırak.
Bak dişleri arkadaşlar çok keskin olduğu için
Bırak onları.
<laughs> oyunlar yapıyor ama Pars koş. Dişleri küçük, kaşımaya ihtiyacı var. Ablasının terliğini ne yapıyor şu an? Pars ne yapıyorsun? Pars. Ablanın terliğini verir misin? Oğlum. Ablanın terliğini ver çabuk. Bak, bak, bak. Bak senin oyuncağın geldi bak.
Varsa.
Bak Pars. Aa çok inatçı. Ver ablanın terliğini. Pars.
<laughs>
Pars ablanın terliğini ver çabuk. Ne giyecek benim kızım?
Al.
Pars.
Küçükleri veriyor. Zaten terliğim büyük. Tam oyuncak oldu.
Pars çabuk ver.
Ayaklarım küçük, terliğim büyük.
Ya bırakmıyor arkadaşlar. Pars bırakır mısın? İpinden <laughs> yakalamış ya.
İpini koparalım.
<laughs> Aynen. Pars bırak ablanın terliğini.
Salak.
Pars.
Bence dişine takıldı onun.
Olabilir, dişleri daha çok küçük. Oyun istiyor, kaşımak istiyor.
Hayır.
O yüzden.
Hayır, böyle kapatıyor ya. Çıkartmaya çalışıyor.
Evet. Pars bırak ablanın terliğini. Mahvettin ya kızımın terliğini. Şşt. Ama.
<laughs>
Babası kızmıyor musun sen buna? Kızımın terliğini ne yaptı?
Daha bebek o bebek.
Bebek.
Daha bebek o bebek.
Bebek ama öğrenmesi gerekiyor, değil mi?
Öğrenecek.
<laughs> Bak, bak.
Ayşe.
Arkadaşlar çok tatlı. Bu tabii büyüyünce bayağı değişecek ama şu an çok tatlı.
Oyun oynuyor oyun.
Şu an çok tatlı, evet. Bak Ada yalıyor seni, kaç. <laughs> Evet, Ada bugün bir oyuncak aldı. Onu kurmak istiyor sizlerle birlikte. Babasıyla birlikte. Şöyle.
Bu Ece'de de var kardeşim.
Evet, kardeşinde de var. Ada da çok istiyordu. Aldık. Musluklu mutfak lavabo seti.
Döndürecekmişiz bu kısmı.
Dur bakalım, babayla bir kurun.
Düğmeye bas.
Biz de izleyelim. Pars beni taciz ediyor bu arada. <laughs> Pars çekim yapacağız ya.
Annem sevemiyor ama Alışacak artık, sevecek büyüyünce.
Pars. Alışacağız. Ben hala dokunamıyorum arkadaşlar. Evet. Babayı yalıyor şu an.
Oğlum.
Bak. Pars.
Heh.
Sevdiğimizi biliyor o yüzden.
Pars. Hadi bırak artık, işimiz var. Ablanın oyuncağını kuracağız oğlum. Biliyor musun? Şş.
Tırnaklarımı da okul için kestirdiniz.
Biliyor musun? Evet.
Arkadaşlarım bile
Açamıyor musun şu an kutuyu?
açtım.
Aferin sana. Benim kızım başarır.
İlk önce bir parça çıktı.
Benim kızım başarır. Hadi Pars sen oyun oyna.
Ben onun pili.
Sonra görüşürüz yine. Evet, babamız onu bırakacak ama bakalım duracak mı?
Baba yerine bırak. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim, gelin. Bakın eskiden yeri burasıydı.
Evet, buradaydı ama
Ben şöyle gelirken ilk yeri buraya bakıyordum. Çok alışmış buraya da ben de çok alıştım. Buradaydı hayvan. Onun şimdiki yeri şurası. Tam orası.
tabii durmuyor ki Pars.
Ama burası.
Pars.
Gel hadi gel.
Pars çok hareketli.
<laughs>
Hadi Aduş yürü. Pars artık aşağıda takılacak.
Dur ben oturursam o
<laughs> Tabii tabii oturur.
benim yanıma otur.
Hadi bakalım. Oturacak mı bakalım. Biz de bugün bir oyuncağı kurabileceğiz mi bakalım Pars'la birlikte.
Gel.
Ben
Hadi Aduş gel, oturdu. Hadi gel babanın yanına. Pars oturdu mu şu an? Yok ya.
şimdi
Çok yaramaz ya. Benim terliklerim de hiç rahat bırakmıyor arkadaşlar.
anne biraz daha şuraya çekelim mi? Ben burada oturmak istiyorum.
Orada oturmak istiyorsun ama oyuncak kuracağız. Hadi gel babanın yanına. Hadi güzellik gel. Aduş.
Arkadaşlar burada benim civciklerim var. İşte şu kadar.
Ama şimdi kocaman oldular değil mi? Babaannenin.
Anneannem bir tane eliyle seçmişti. O öldü.
Evet.
Sonra dedemle birlikte gittik. Biz yazlıktayken babam ameliyat olurken.
Hı hı.
3 tane daha aldı dedem bana. 5 tane oldu.
Kaç tane civcivin var şu an? 5 tane. O civcivler tabii kocaman oldu arkadaşlar. Onları da köye gittiğimizde çekeriz size.
Ayağımı da siyah
Şu an babaanneyle dedenin evindeler. Civcivlerimiz horozla tavuk oldular.
Aa!
Ya Pars, her yeri ısırmak zorunda mısın?
Aa! Aa!
Pars hayır.
Aa!
Hayır. Oyun yapıyor arkadaşlar ama <laughs> daha çok küçük.
Aa!
<laughs> Poponu da mı ısırdı? Yaramaz seni. Şşt. Yaramaz. Biz nasıl yapacağız ya?
Ay!
Ben adaya içeride çekim yapalım dedim.
Ay!
Beni dinlemedi. Hayır anne dışarıda çekelim dedi.
Ay!
Pars hadi rahat bırak.
Aslında beni dinliyordu ama Ay!
Pars ablayla babayı rahat bırakır mısın?
Aa! Aa!
Bak. Oyun istiyor anneciğim, oyun istiyor.
Aa! Aa baba! Saçımı! Baba! Saçım acıyor.
<laughs> Pars sen niye bu kadar yaramazsın?
Anne!
Kaçıl, hayır.
Anne elimi göstersene bak.
Hayır. Hayır. Hayır Pars.
Anne elimi göster.
Hayır. Hayır.
Bak dişleri ne kadar keskin.
Bakayım bakayım bak.
Bakın.
Bakayım.
Dişleri ne kadar keskinliği gösteriyor.
Evet ya. İzi kalmış. Tabii kanamıyor da. Evet. Musluğumuz takıldı. Ada hadi gel. Gel, suyu nereden konuluyor bir bak bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak da 3 yaştan küçükler
Heh.
Oynamasın diyor, güvenli değil diyor, değil mi?
Oynamıyor. Evet.
Aynen.
Ben de zaten birinci sınıfa başlayacağım.
Evet, biz bu sene birinci sınıf olduk. Şimdi evet.
Hayır, şuraya suyu dolduracaksın işte baba. Benim bildiğime göre. Evet, oraya.
O öyle, bu da buraya takılıyor bence. Bu da bakın 3 tane deliği var. Bu da buraya takılıyor bence. O bulaşıklık yeri.
Evet, aynen şuraya takılıyor baba.
Evet. Oraya çünkü çatalını kaşığını asacak.
Bakayım.
İçeriye bardağın tabağını koyacak.
Heh. Aa!
Adanın Pars'la mücadelesi. Çok yaramaz bir bebeğimiz var artık.
<laughs> Annem sevmiyor.
Nasıl çalışıyor?
Oradan akacak işte.
Aa, çok güzel.
Biraz daha su. Biraz daha su.
Getiriyorum. Getiriyorum biraz daha su.
Oha, bayıldım ama düğmesi biraz sert basıyor.
Çok güzel ama. Bir dakika, hemen su geliyor.
Anne. Anne. Bir şey söyleyeyim mi? Anne, resimde deterjan var ya bak.
Hı hı. Buyurun. Hı hı.
Şu. Şurada da deterjan var. Dökebiliriz içine de. Bak şuradan da temiz su akıyor.
Evet, veririm ben sana, aynen.
Anne şöyle eldivenlerimiz vardı. Onu yıkarsın ama.
Tamam, tamam anneciğim.
Bizim de çok açık pembe renk.
Ada bir geçer misin başına, bir gösterir misin arkadaşlarına da? Ya çok tatlı. <laughs> Evet. Arkadaşlar sonra Pars'ı aşıya götürürken tekrar çekim yapacağız değil mi Ada? Neler yapacağız o gün, neler olacak hepsini size göstereceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Ada bay bay yapalım mı?
Bay bay.
Görüşmek üzere, bay bay.